Evet, Türk Hava Kuvvetleri'nin akrobasi timi Solotürk Bursa semalarında boy gösterdi. Uludağ Üniversitesi'nin 50. yılı gösteri uçuşlarıyla kutlandı. Solotürk izleyenleri kendine hayran bıraktı.
Solotürk Bursa semalarında uçtu, izleyenler nefeslerini tuttu. Gösteri ilgiyle izlendi. Bursa Uludağ Üniversitesi'nin kuruluşunun 50. yılı düzenlenen etkinliklerle kutlanıyor. Türk Hava Kuvvetleri'nin akrobasi timi Solotürk de gösterisiyle dikkat çekti. Alanı dolduran yüzlerce kişi Solotürk pilotunun F-16 jetiyle yaptığı akrobasi hareketlerini hayranlıkla izledi. Cep telefonlarına sarılanlar o anları görüntülemeye çalıştı. Bursa semalarında pilotların yaptığı akrobasi hareketleri adrenalin dolu anlar yaşattı. Pilotların gökyüzüne havai fişek bırakmasıyla gösteri sona erdi.